Arkadaşlar merhaba. Bretton Woods Sistemi ve IMF 1 dolar hikayesi. Bretton Woods. İkinci Dünya Savaşı sonrasında 1944 yılı Temmuz ayında Amerika Birleşik Devletleri'nin New Hampshire eyaletinin Bretton Woods kasabasında 44 ülkenin katılımı ile gerçekleştirilen konferans ile dünya ticaretinin geliştirici finansal sistem üzerinde görüşmeler sağlanarak anlaşma imzalanmıştır. Uluslararası 44 ülkeyi temsil eden yaklaşık 730 delege, Temmuz 1944'te Bretton Woods'ta etkin bir döviz sistemi oluşturma, para birimlerinin rekabetçi devalüasyonlarını önleme ve uluslararası Anlaşmaya göre ancak çok özel ve düzeltilmesi olanaksız parasal dengesizlikler olması halinde herhangi bir ülkeye parasının dolara karşı değerini değiştirme izni verilmiştir. Bu gibi durumlarda öngörülmüş devalüasyon ve revalüasyon oranları en çok %10 olacak şekilde karara Bretton Woods sisteminin faydaları. Bretton Woods sistemi, uluslararası ticaret ilişkilerine yardımcı olan uluslararası döviz kuru olanağını en aza indirdi. Döviz kurunda görülen artan istikrar, Dünya Bankası'ndan sağlanan uluslararası Bretton Woods Antlaşması ile kurulan kurumlar. Bretton Woods Antlaşması aynı zamanda iki önemli kuruluş yarattı. Bunlardan birisi Uluslararası Para Fonu yani IMF ve Dünya Bankası. Bretton Woods sistemi 1970'lerde ortadan kalkarken hem IMF hem de Dünya Bretton Woods sisteminin önde gelen yaratıcıları ünlü İngiliz ekonomisti John Maynard Keynes ve ABD Hazine Bölümü Amerikan ekonomisti Harry Dexter White'tı. Keynes'in isteği güçlü bir küresel merkez bankası oluşturmak ve Bancor adı verilen yeni bir uluslararası rezerv para birimi çıkarmaktı. White'ın planı yeni bir para birimi oluşturmak yerine daha mütevazı bir borçlanma fonu ve ABD doları için daha büyük bir rol. Bancor, değeri altın bazında tespit edilen ve gerektiği zaman değeri değiştirilebilen uluslararası bir kaydi paradır. Keynes bunu ortaya atarken uluslararası ekonomiye likidite sağlamak istemiştir. Günümüzde ise Bancor, token oluşturma. IMF ve Dünya Bankası. Bretton Woods Antlaşması IMF ve Dünya Bankası'nı yarattı. Resmi olarak Aralık 1945'te tanıtılan her iki kurum da küresel ölçekte uluslararası IMF'nin amacı döviz kurlarını izlemek ve küresel çapta parasal desteğe ihtiyaç duyan ulusları tespit etmektir. Başlangıçta Uluslararası İmar ve Kalkınma Bankası olarak adlandırılan Dünya Bankası, İkinci Dünya Savaşı zamanında fiziksel ve finansal olarak tahrip olmuş ülkelere yardım sağlamak için mevcut fonları yönetmek üzere kurulmuştur.
21. yüzyılda IMF 189 üye ülkeye sahip ve hala küresel çap. Peki neden dolar? Bretton Woods'tan önce çoğu ülke altın standardını takip ediyordu. Bu, her bir ülkenin para birimini altın değerinde kullanacağını garanti etmişti. Bretton Woods'tan sonra ise her üye. Peki neden altın yerine dolar tercih edildi? Bu sorunun cevabını da şöyle açıklayayım. ABD, dünyadaki altın tedarikinin 4'te 3'ünü gerçekleştiriyordu. Yani başka hiçbir para biriminin USD'nin değişim yapabileceği kadar altını yoktu. Doların değeri ons başına 35 dolar idi. Bretton Woods da bu güçle dünyanın altın standardını bırakıp ABD doları standardına yavaşça geçmesine izin vermiş oldu. Sonuç olarak doların değeri diğer para birimlerine göre artmaya başladı. Bretton Woods sisteminin çökmesi. Bretton Woods sistemi zamanla zayıflamaya ve çatırdamaya başladı. Bu zayıflamanın ilk belirtileri 1958 yılında ABD'nin dış ticaret açığının artmasıyla birlikte görüldü. Dış ticaret açığı ile birlikte ABD doları üzerindeki devalüasyon baskısı gittikçe yükseldi. Altın ve dolar arasındaki fark açılmaya başladı. Bu sorunu çözmek adına ABD, diğer üye ülkelerle bir araya gelerek altın havuzu denilen sistem oluşturdular. Havuzun işlevi altının dolar karşısında değeri arttığında müdahale edip tekrar 35 dolar. Buna ek olarak Vietnam Savaşı ve Soğuk Savaş döneminde getirdiği askeri ve sosyal harcamalar bütçe açığını yükseltti. Bütçe açığının yükselmesiyle enflasyon da yukarı doğru hareketlendi. Böylece ABD doları tam bir çıkmaza girdi. 1967 yılında Pound'a yapılan baskılar neticesinde 1971 yılında ABD, altın arzının dolaşımdaki dolar sayısını karşılamak için artık yeterli olmadığından endişe eden Başkan Richard Nixon, sistemi geçici olarak askıya aldığını ilan etti. 1973'te ise Bretton Woods sistemi tamamen çöktü. Üye ülkeler Bretton Woods Antlaşması ile dolar, altına dönüşebilen tek para birimi olarak kabul edilmiş ve bir ons altın 35 dolar olacak şekilde düzenlenmiştir. Amerika Birleşik Devletleri dış talep olduğunda doları bu tutar karşılığında altına çevirmeyi kabul Ve evet arkadaşlar, sonuç olarak başarısız politikalar ve devalüasyon baskıları neticesinde doların kaybetmeme şansı neredeyse sıfırdı. Bu nedenle sistemin çökmesi kaçınılmaz oldu. Fakat Bretton Woods ülkeler para birimlerini ABD dolarına sabitledi. Buna karşılık dolar altın fiyatına sabitlendi. ABD dünya ekonomisine egemen oldu. Küresel para birimini basabilen tek ülke haline geldi. Dolar, altın standardının sağlayabileceğinden daha fazla para esnekliği sağladı.